Düşünün, dünya haritasında devasa bir güç doğuyor. iki milyar nüfusa sahip, enerji kaynaklarıyla küresel ekonomiye yön veren, güçlü ordularıyla caydırıcı bir askeri güç oluşturan bir İslam birliği. Eğer tüm Müslüman ülkeler birleşseydi, dünya siyaseti ve ekonomisi kökten değişirdi. Bu birlik, petrol ve doğal gaz rezervlerinin büyük bir kısmına sahip olacağından enerji piyasalarını kontrol edebilir, A B D ve Avrupa'nın ekonomik üstünlüğüne meydan okuyabilirdi. Türkiye'nin sanayisi, Endonezya'nın üretim gücü, Pakistan'ın insan kaynağı ve Körfez ülkelerinin sermayesi birleşerek yeni bir küresel ekonomik merkez oluştururdu. Askeri olarak bakıldığında Pakistan'ın nükleer gücü, Türkiye'nin gelişmiş savunma sanayisi, Suudi Arabistan ve Mısır'ın askeri harcamaları birleştiğinde dünyanın en büyük ve en güçlü ordularından biri ortaya çıkardı. NATO ve büyük güçler için böyle bir birlik yeni bir stratejik rakip haline gelirdi. Bu devasa yapı, Filistin-İsrail meselesi, Keşmir sorunu gibi uzun yıllardır çözülemeyen krizlerde tek bir ağızdan konuşabilir ve küresel politikalarda etkili bir aktör olabilirdi. Ancak burada büyük bir engel var. Mezhep çatışmaları, farklı yönetim sistemleri ve çıkar çatışmaları. Eğer bu farklılıklar aşılıp ortak bir vizyon oluşturulursa, İslam dünyası bilim, sanat ve eğitimde yeniden altın çağını yaşayabilirdi. Tarihte Osmanlı ve Abbasi dönemlerinde benzer bir birlik kısmen sağlandı. Ancak iç çekişmeler ve dış müdahaleler bu güçleri böldü. Günümüzde de siyasi farklılıklar, mezhep ayrılıkları ve dış baskılar nedeniyle böyle bir birliğin gerçekleşmesi oldukça zor görünüyor. Ancak eğer bir gün bu birlik kurulursa dünyanın dengesi tamamen değişebilir ve yeni bir süper güç doğabilir.